Lan Ndombili, kalk artık koşu yapacağız.
Nereden çıktı bu koşu? Var lanet olası.
Ne oldu Ndombili?
Ben var tansiyon düşmek.
Ne oluyor lan burada?
Biraz dinlenelim dedik.
Hatay'a kaybettik. Takım olarak daha fazla koşmamız lazım.
Çok koşmak. Aman yarabbi.
Ne oldu lan buna böyle?
Hocam koşmalı sporlarla arası pek iyi değil. Ondan olabilir.
Şunun haline bak. Aç tartılsa yedi yüz elli kilo gelir.
Kalk lan Dombili kalk, hoca sana diyor.
Bunun kilosu normal bir futbolcudan üç dört misli daha fazla.
Hey sana diyor sana.
Bunu başkanın odasına götürün, sözleşmesini feshetsinler.
Hoca ben var gitmesem zayıflamak söz.
Buyur Adana kebabın.
Sizde var tantuni. Ben geçen hafta Mersin'de yiyememek.
Ulan kıyıya vurmuş balina. Ben gideyim dükkanda ne varsa getiririm. Senden mi uğraşacağım?
Hoca ben var kalmak.
Evladım sana bu şekilde antrenman yaptıramam. Tehlikeli ve yasak.
Hadi kalk gidelim Dombili. Hadi bakalım.
Siz var hoşça kalmak. Ben var zayıflamak sonra gelmek.
Güle güle Dombili.
Üzme kendini.
<laughs> Özleyeceğiz lan seni.
Bizi aramayı unutma. Hızlı kilo verme, dokanır.
Üzülme Dombili, üzülme.
Nasıl üzülmemek? Ben var Antep Adana deplasmanına gidememek. Oradaki güzel yemekleri yiyememek.
E oha be, futbol hayatın bitecek, sen hala mideni düşünüyorsun.
Al Dombili.
Sizde var kuzu kokoreç.
Biz var maalesef seni doyuramamak.
Hakikaten ya, yürü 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 Dombili yürü.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?